Bence bu sefer oldu. 6 dakika aradan sonra şu an doğru ışığı bulabildiğimi düşünüyorum. Size bugün alışverişimden bahsedeceğim. <laughs> Alışveriş aldım. Tam artık kozmetiğe çok merak saldığım için arkadaşlar kendime yeni bebişler aldım. Çok beğendim. Size kendi aldıklarımı göstermek istiyorum. Ürünlerin adını da yazarım. Bunlar eskiler. Ama merhaba, ben Cansu. Ben Cansu Kuş. Kanalıma hoş geldiniz. 22 yaşındayım. Teşekkür ederim. Hemen başlayalım. Konuşmam da gerek. Bunu 150 TL'ye aldım. Şöyle görebiliyorsunuz. 150 TL'ye aldım. Bence güzel. Bir de yüzüm bence şuna göre iyi yaptı. Bu zaten çok kötü yapıyor. Yani çok kötü yapıyor derken hiç cildime uygun değildi. Çok beğenmedim yani bunu. Bunu oradaki bir hanımefendi gösteriyordu ve çok hoşuma gitti. Şöyle. Bu ne? Kapatıcı mıydı bu? Kapatıcı ikisinden biri. Ama hoşuma gidiyor. Hoşuma gitti. Şimdi göstereceğim. Şimdi çok az süreceğim. Şöyle bir ucu var arkadaşlar. Şöyle bir ucu var. Parladı yine ekran. Böyle daha hoş zaten. Daha iyi gözüküyorum böyle. Bunun sürüşü böyle şu rengi çok göremezsin de. Şu ekranı mı yapayım? Anlaman için. Ekranı düzelttim. Karanlık oluyor. Benim cildime uygun bu. Yumuşak. Kötü değil. Ya benim için kötü değil yani. Sizi bilemem tabii. Bana bunu 3 numarasını mı vermişti? Öyle demişti, evet. 3 numarasını vermiş. Nerede yazıyor la bu? Bu da 24 H veya 15 yazıyor ama bana 3 numarasını verdim dedi. Bu hoşuma gitti. Kendim de deneyeceğim bunu. Sonra bunu aldım. Bu ruj. Şunu almıştım geçen de oradan. Şimdi bunun sürüşünü göstereyim. Sonra onu göstereyim. Acele etmeme gerek yok. Heh, şöyle. Kalemin ucu çok hoşuma gidiyor. Böyle yumuşacık. Hani kötü durmuyor yani. Hani nasıl desem. Krem gibi geliyor. Hoşuma gidiyor. Yakışır. Bu renk istiyordum çünkü. Bu rengi almıştım. Bunun diğerlerine böyle ne bileyim 100 lira vermektense hem zaten yeni kullanmaya başladığım için 30 lira vermek bana iyi geliyor. Bunun da ucu çok kötü oldu. O yüzden kalem tıraş aldım bunun için. Şimdi şunu açayım da size de göstereyim.
Ucunu şöyle. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel derken hani bana göre güzel. Benim için güzel. Senin dedi kadın cildin beyaz dedi bana. Hani cildin beyaz olduğu için şu arasındaki fark ne? Bana ilk önce bunu önerdi. Sonra bunu önerdi. Şunu. Yani bunu ben kendi isteğimle aldım. Bunu o önermişti. Bu da çok hoşuma gitti ama. Sevdim yani, anladınız mı? İkisinin en çok beğendiğim ve yumuşacık olması, krem gibi sürülmesi. Tek fark benim için bu. <laughs> Hay. Neyi gösterdim? Şu ikisini gösterdim. Şu ikisini gösterdim. Kalem tıraşı falan gösterdim. Şunu <laughs> iş yerine aldım. Bunu söylememem gerekiyordu. <laughs> Ah. Şu 110 liraya aldım. Bu pembe allık gibi bir şey, evet. Makeup and Paris Cosmetic. Bir şey yazmıyor bunun dışında ya, allık mallık gibisinden. Şöyle mi açılıyor? Ne böyle? Ha, şöyle açılıyor da rengine baktım. Kadın bana bunun çok pembesini önermedi. Onu esmerler için mi demişti? Bir şeyler için dedi işte. Yine elimi kullanacağım. Şu nasıl oluyor? Burada off no yazıyormuş. Onu uygulamamışım. Heh. Bu da böyle bir şey. Bu da hoşuma gitti ya. Aslında bu yanlış söylemiyorum. Bunun dokusu hoşuma gitti ama kadının gösterdiği hani bunu dedi bu kadar uyguna bulamazsın. Diğer markaların kozmetikleriyle eşdeğer dedi. Bunu söylediği için bunu aslında yaptım. Şöyle göstereyim. Bu daha gelmeyeceğini söyledi. Ben de onun fikrine güvendiğim için almak istedim. Umarım gözükür. Bu da böyle bir şey. En çok bunu denemek istiyorum. Bu güzel çünkü. Sonra göz kalemi altına kullanmak istiyorum. Gözlerimin altına bunu. Kahverengi hoş olur diye düşünüyorum. Bu da bunu hoş yani bu gerek yok da. Nasıl desem şunun altı işte. Ama <laughs> konuşamıyorum. Kameram kötü. Ya kameram derken kendimi net göremediğim için, net bir şekilde algılayamadığım için. Bir de yüzüm çok parlıyor. Tam göremezsiniz böyle. Şöyle mi aşağıya çekeyim? Bu böyle nasıl desem gölgeli makyaj yapıyorlar. Tam olarak makyaj yapmasını yeni öğrendiğim için bunu aldım. Bir de hoşuma gitti. O yüzden de aldım. Şu elimde gördüğünüz çiçekli olanından. Bakalım bakalım.
Şunu ay açacaktım. Açarken niye göstermedim? Neyse devam edelim. Bunu aldım. Bu çok hoşuma gitti. Şuraya bastırırım diye. Dur. Şöyle hoş bir şey. Hani eyeliner veya rimel <laughs> den sonra eyeliner çekmesi tam bilmiyoruz ama öğreniriz, çekerim. Onlarda bir şey yok. Çok iğrenç çektim. <laughs> Bu eyeliner'ı başaramıyoruz. <laughs> Süremedim. Ne yapayım? Süremiyordum. <laughs> Diğer aldığım şey 40 TL bu da. Şöyle göstereyim. Bunun markası yazacağım zaten altına. Bunu da oradaki yine aynı kadın önerdi. Hani hoş olur. Bir de pembelik veriyor dedi. Bu da bana yeterli zaten. Bal gibi. Bu kaş sabitleyicisi. Sabunlu olanını verdi kadın. Böyle ses çıkıyor. Bakalım. İki tane fırçası çıkıyor içinden. Şu markanın. Kullanımı az miktarda ürünü fırçasıyla yumuşak hareketlerle uygulayarak saçlarınızı veya kaşlarınızı şekillendiriniz. Günlük kullanım için uygulanır. Fırçayı azıcık alıp kontrollü şekilde uygulayın. Fazla gelirse kendi fırçasıyla değil de varsa temiz bir fırçayla fazlalık alınmalıdır. Ürünü tek kat olarak uygulayınız. Fırçayı her kullanımda yıkamanız, üzerine kuruyan jelle sonraki kullanımda ufak beyazlıklar bırakabilir. Anladım. Aa, hoşuma gitti bu. <laughs> Hay. Çok beğendim bunu. <laughs> Şöyle bir jel gibi. Böyle kutusu var. Tek kullanımlık diyor. Yani kullandıktan sonra yıka diyor. 10 numara ürün. Ben beğendim. Benim için sıkıntı yok. Ben hoşuma gitti açıkçası bu. Çok fazla kullanmayacaksın zaten. Bir sürümünü kullan demişlerdi. Kaç dakika? Bu da normal pudra veya allık için. Dağıtmak için. Bir tanesini onu kullanabilirim. Bir tanesini onu kullanabilirim. Öyle. Bu da tozlu highlighter. Böyle hemen açılınca dökülüyormuş bu.
Bu hoşuma gitmedi ya. Bu hemen dökülüyor. Her yerim duruşu karanlıkta dursun. Her yerim parlıyor şu an. <laughs> Of. Neyse, videom bu kadardı. Hepinize teşekkür ederim. Ruj da güzel. Pembe. <laughs> Ruju beğendim bunu. Şunu bence alın. Zaten herkes alıyordur. Bence. Bu kadar. Gidip elimi yüzümü yıkamam lazım. Öpüldünüz. <laughs>